Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi fiyuu 2024 çalışma sistemini ve fiyatlarını güncelledi. Yenilikler var. Beğendiğimiz taraflar var, beğendiğimiz taraflar var. Şimdi dilimizin döndüğünce onları açıklayacağız. Öncelikle ilk açıklanan güncelleme haftalık ödeme modeli arkadaşlar. Mart ayından itibaren daha önce bildiğiniz gibi 15 günde bir olan ödeme sistemini Mart ayından itibaren haftalık ödeme sistemine geçirecekler. Bu birincisi. Yani bu bazılarının işine yarar, bazılarının işine yaramaz ama haftalık olması elimize sıcak para geçmesi açısından iyi. Bildiğiniz gibi daha önce ben fiyuu yeni bir şirket, kendini geliştirecektir, üstüne koyacaktır, mağduriyetleri giderilecektir demiştim önceki bir videoda ki bu yapılan güncellemelerde çoğu düzeltilmiş. Şimdi onlara bakalım. Diğer bir yenilik arkadaşlar, Türkiye'de ilk defa <clears throat> denemesi yapılan elektrikli motor projesi. İstanbul'da Caddebostan, Göztepe ve Bostancı'da ki bu bölgelerde bulunan benzinliklerde elektrikli şarj istasyonu kurarak elektrikli motokurye sistemini devreye almışlar. Muhtemelen buralar pilottur. Tutarsa fiyat performans açısından ve zamanlama paketin gitmesi bakımından da hani ürünler sıcak giderse, müşteriler de memnun kalırsa bunu Türkiye genelinde yaygınlaştırırlar diye düşünüyorum. Bu inovasyon açısından güzel bir uygulama. Gelelim başka ne özellikler var, neler getirmişler. <clears throat> Şurada. Arkadaşlar Bağkur'la ilgili bir düzeltme var. Yani düzeltme demeyelim, Bağkur ya da Bağkur borcun olsun olmasın bunlarla ilgili bir güzellik yapmışlar. O da şudur arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bizim en büyük başımızdaki sıkıntı sağlık problemleri. Hepimizin Bağkur borcu vardır ki benim de var. Bağkur'un ödeyen yani yeni bir yıllık girmiş arkadaşların haricinde Bağkur borcu hemen hemen herkesin vardır. Şimdi burada şöyle bir olay yapmışlar. Bağkur borcun olsun olmasın tüm Türkiye'deki anlaşmalı hastanelerde %100 yatarak tedavi hastanede olunan gün için, yani hastanede yattınız, kaza bela oldu, bir hafta yattınız, o bir hafta için her bir gün için 500 TL destek, ferdi kaza poliçesi kapsamı, online doktor kontrolü ve tedavisi, yılda bir kez check-up ve diş tedavisi.
Haftalık 100 TL karşılığında tüm kuryelerimiz faydalanabilecek. 6 ay dolduran kuryelerimiz için 50 TL, 12 ay dolduran kuryeler için ise ücretsiz sigorta devreye girmiş oldu arkadaşlar 2024'te. Dilersek bunu evli olan ya da işte bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerine de bu sigorta kapsamına alınabilir. Detaylar insan kaynaklarında açıklanacak denildi. <clears throat> Gelelim başka yeniliklere. Birazdan geleceğiz ama bonus sistemi falan ciddi derecede değişmiş. Bir tane konu var ki o konu benim için çok önemli. Ki daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim. Altında epeyce muzdarip olan insanlar yorum atmıştı. Şimdi birazdan ona geleceğiz arkadaşlar. Şunu biraz ileriye sarayım. Evet. Şurada. Evet arkadaşlar. Şimdi hak ediş telafisi diye bir sistem getirmişler ki bu olması gereken bir şeydi. Biliyorsunuz bizim Fiyu'da bazen restoran kaynaklı, bazen Fiyuu Riders kaynaklı, bazen de işte Getir, Yemek Sepeti buna benzer kaynaklı sistemlerde donmalar oluyor. Bazen 1 saat 2 saat sipariş götüremediğimiz, mağdur olduğumuz, yani ne müşteriye ne restoranta, tam restoran ve şirkete ciddi anlamda bir kayıp var ama bizim kaybımızı ortadan kaldırabilecek bir telafi yoktu. Ama şu an o telafi gelmiş arkadaşlar. O da şu: Türkiye'nin her yerinde Fiyuu veya restoran kaynaklı kesintileriniz güvence altında diye bir yenilik getirmişler. Bir saati aşan teknik kesintilerde, burada tabii bir parantez açacağım, 3 paket bizden hediye ediyor. Yani örnek veriyorum, saat 8 ile 9 arasında sistem gitti. 8'de gitti. 9'a kadar gelmedi. <coughs> O bir saat için kurye başına 3'er paket hanemize yazılacak. Ha olay ki 8'de gitti. 8.50'de, 8.55'te geri geldi. Bay bay, o 50 dakika yine çöp. Ama en azından hani bir şirketin işte bu backup dediğimiz bu arkada bu teknoloji biriminde çalışanların hani biraz daha gayretli olması için, biraz daha bu sistemi düzeltmeleri için en azından bir yaptırım var. Şirkette hani çok ciddi Fiyuu Türkiye'de neredeyse 80 ile yayılmış durumda. O yüzden bir saat sistemin gitmesi demek yüzlerce hatta binlerce kurye üçer paketten vurduğu zaman bu şirketin ciddi bir külfettir. Kurye için artıdır, şirket için eksi yazar. Eksi yazması da bu teknoloji biriminin biraz daha affedersiniz yardırmasını sağlayacak. Bu üç paketi kuryeye verdirmemek için biraz daha uğraşmalarını sağlayacak bir yaptırım olmuş. Her iki tarafında, her iki taraf için de kazanç kazanç gibi bir durum var. <clears throat> Şimdi bu konu önemli. Özellikle benim hoşuma giden Bağkur ve hak ediş telafisi. Bu çok önemli. Hani haftada bir almakla 15 günde bir almak benim için çok fark eden bir şey yok. İkisi de zaten sonuçta ben o parayı kazanmışım. 15 günde bir olsa da haftada bir de olsa ben o parayı alacağım. O yüzden en önemlisi Bağkur ve bu şey hak ediş telafisiyle arkadaşlar. Şimdi gelelim yemek. Üçüncü bir krizimiz yemek. Bildiğiniz gibi Fiyu'da 1500 lira size tıkla gelsin uygulamasını 1500 lira yüklüyordu. 750'si ilk hak edişinizden ya da son hak edişinizden kesiliyordu. 750'sinde siz şirket veriyordu. Yani yarı yarıya gibi bir şey oluyordu ama artık mevcut ben 2021'de girdim bu işe. Evet, 2021'de girdim. 2021'den bu yana daha öncesinde de zaten o zaman yeni geçmişlerdi bu sisteme. 1500 liraydı ve 1500 lira asla yetmiyor şu an. Ben o zaman ki yediğim 15 nugget 32 liraydı. Hiç unutmuyorum. Şu an 15 nugget olmuş 95 lira. Ki doyurmuyor da yetmiyor da zaten. Buna da güzel bir şey yapmışlar. Anlaşmalı restoranlarda tıkla gelsin Gelal üzerinden Gelal günlük 300 TL için %50'ye varan indirim demişler. Şimdi örnek veriyorum. Anlaşmalı restoran dediler arkadaşlar. Tapıda restoranları, Sbarro, Subway. Subway var mıdır? Subway bizde mi? Subway ben değilim, onu söylemeyeyim. Sbarro, Usta Pideci, Usta Dönerci, Burger King, Arby's, Popeyes. Bu bizim kendi markalarımızda. Yani Tapıda markalarında günlük 300 TL'lik yemek yersen bunun 150'sini şirket ödüyor, 150'sini sen ödüyorsun ki 300 lira kolay kolay yenmez. En baba 150-200 lirayla doyulur. Yani 300 lira diyensen yani yarısını ödemesi güzel bir şey. Bunu da devreye almışlar. Bu başarılı. En azından <clears throat> kuryenin karnı doyar, aç kalmaz. Herkes de kendi bütçesine göre, kendi doyacağı şekilde yer. %50 indirim zaten ciddi bir indirim. Bunu da takdir ettik. Bu da iyi olmuş. <coughs> Hak edişler biraz sıkıntılı olmuş arkadaşlar. Yani ben çok böyle aman aman içime sindi diyemem. Şöyle. Şimdi arkadaşlar büyükşehir kazançları ki ben Mersin'deyim. Biz de bu gruba dahiliz. İlk paket 57 lira. İlk paket şu an bildiğiniz gibi ilk paket 36 liraydı. AVM bonusuyla AVM bonusu 5 lira artı 36 artı 5 41 liraydı. Şimdi şöyle olmuş. İlk paket 57 TL. AVM'de çalışan restoran kuryeleri değil. Cadde restoranları değil. AVM'de çalışan kuryeler için 57 artı 7,5 64 yapmışlar. 64,5 olması lazım ama 64 yapmışlar. Yani taşınan her ilk paket için AVM kuryeleri, büyükşehirde çalışan AVM kuryeleri 64 lira alacak. Bu tekli paket için. Çokluya girdiği zaman örnek veriyorum iki paket attı.
İkinci paket 35 liraya geliyor. 3 paket attı. O 1 ve 2 ve 3. paket yine 35 liraya geliyor. Şöyle bir hesap yapalım sizinle hemen. Örnek veriyorum. Üçlü paket gittiğimizde ne kadar oluyor? İkili paket gittiğimizde ne kadar oluyor? Hemen bakalım. Bu eşimin telefonu olduğu için şu an hesap makinesini bulamıyorum. Hesap makinesi nerede? Bir saniye. Şuradan arayacağız. Tamam, şimdi ilk paketimiz ne kadardı? 57 artı 7,5 64 diyelim. 64 lira demişler zaten. 64 artı ikinci paketimiz 35 lira. Bir ikinci 99 diyor. İkili paket gittik. 64 artı 35 99. Bunu böldüğümüz zaman 2'ye ne yapıyor arkadaşlar? Böl 2 49 lira. Yani bizim o iki paketin ortalaması 49 lira oluyor. Arkadaşlar yani her bir paketi 49 liraya götürmüş gibi oluyoruz. Yani şu an 41 lira olduğunu varsayarsak ki bunun bir de bonusları var. Ona da geleceğim. Bonussuz versiyonda ortalama 41 liradan 49'a 49,5 50'ye çıkarmış olsak %25 mi yapıyor? Aynen 40 10. %25'lik buraya bir zam gelmiş diyebiliriz. Ha, buna bir de şey eklediğimiz zaman arkadaşlar 99 artı 35 eşittir 134. Yani üçlü paket gittiğimiz zaman diğer ikisi de 35 olacağı için bunu bölelim 3'e. 44 liraya düşüyor arkadaşlar. 44.66. <laughs> O da üçlü paketlerde maalesef 41 lira. Tabii 41 lira ve o da öbürü de 36 liraydı ama yani paket çoğaldıkça üçlü ve dörtlü paketlerde iş biraz daha ortalamayı aşağı çekiyor. <sighs> Kilometre bonusuna değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Kilometre artış diyelim, daha doğrusu değişiklik yapmam. 2 kilometre 11 TL olmuş. Bildiğiniz üzere 7 liraydı. 4 kilometre ve üstüne de 20 yapmışlar. O da yanlış hatırlamıyorsam 15 ya da 16 idi. Burada kilometreleri arttırmışlar. Yani özellikle uzak lokasyona giden büyük şehirdeki arkadaşlar için bu iyi. Orada kilometreden biraz para vururlar. Gelelim arkadaşlar kıdem konusuna. Daha önceki kıdem olayları kalktı. Örnek veriyorum, bizim şu anki en güncel versiyonumuz şuydu. 20 23 20 23 28 33 ve 40 artıydı. Bu barajlara geçildiğinde farklı bonuslar veriyordu ama bu bonusları kaldırmışlar. Saatlik paket bonus eklemişler. O da şu şekilde arkadaşlar.
11 ile sabah 11 öğlen 2 arası attığımız her paket için 0-6 grubundaki arkadaşlar, 0-6 aylık grubundaki arkadaşlar her paket için artı 5 lira alacak. Artı işte 6 ay ve 12 ay içinde olan arkadaşlar her paket için 10 lira alacak. 12 artı arkadaşlar da her paket için 15 lira alacak. 11 ile 14 arasında çalışanlar. Tabi 17 ile 20 arasında çalışanlar, saat 17 ve 20 arası çalışanlar 0-6 grubu 10 lira, 6-12 ay grubu 15 lira, 12 artı grubu da 20 lira alacak her paketten. 24 ve sabaha karşı 5, yani bazı özel restoran, marka dışı restoranlar çalışan arkadaşlarımız var, bölgeler var. Buralarda biraz dokunmuşlar. 24 ile 5 arasında çalışan, yani gece 12 gece arasıyla sabaha karşı 5 arası çalışan arkadaşlarımız 0-6 ay grubundakiler 15, 6-12 20, 12 artılar 25 alacak. Şimdi şöyle bir handikap var bunun. 11-14 arası çalıştık. Tamam, o paketlere bonuslara yazdı. Ama 14 ile 17 arası 15, 16, 17. O 3 saatte attığımız paketlere maalesef benim anladığım kadarıyla bonus yok arkadaşlar. Sadece 11, 14, 17, 20, 24, 05 diye koymuşlar. Oradaki boş kalan yerlerde bonus yok. Yani bunu da hemen hesabını yapalım. Ben 12 artıyım arkadaşlar. Ben oradan hesap yapacağım. Şimdi sabah 11-14 arasında gittiğim bir paketi diyelim. Ne kadar gidiyorduk biz? 64 artı, yani en yüksek gırtlak şeyleri söylüyorum. Bonusumuzu da aldık. 15, 79. Artı 2 kilometre paketinde gitmiş olayım. 11 liradan aldım. Bir paketim 90 liraya geliyor benim ilk sabah götürdüğüm paketim. Ha, buna ilave attı. Tabii ki bir de oradan şeyimiz gelecek. Bonusumuz gelecek. O da ne oluyor arkadaşlar? 35 artı 15 50 yapar. Buna artı 50 daha koyduğumuz zaman iki paket koyduğumuz zaman 140 lira. Bu sefer ortalama ne oluyor? 70 liraya denk geliyor. Yani burada 11, 14, 17, 20 arası bonuslara biz ona kadar çalışıyoruz. Burada sonrası bizi bağlamıyor, beni bağlamıyor. Yani paket, iki pakette 140 lira veriyoruz. Yani paket başı 70 liraya geliyor. Yani bu saatlerde bizim iyi çalışmamız lazım. İyi paket atmamız lazım. O anlamda yani az önceki hak edişlere bakın, 43'lere kadar düşmüştü. 44'lere kadar düşmüştü ortalaması. Ama saatlik bonuslar işin içine girdiğim zaman ben kıdemli olduğum için ben 15 ekledim. Ha, bu tabii 17-20 arası 20 ekleyeceğiz. Oraya çok şey yapmadım. Ve kilometreyi de eklediğim zaman, yani kilometre olmazsa zaten bir tık daha 11 lira daha düşük.
Yani görüp bakacağız arkadaşlar. Tabi bunlar hak edişteki faturaya ne kadar yansıyacak? Orada gözümüzü gönlümüzü ilave edecek, hani böyle gözümüzü doyuracak bir fatura kesecek miyiz bakacağız. Bu arada bu Ocak 1 ve 15 döneminden itibaren bu yeni sistem üzerinden, yeni fiyat güncellemeleri üzerinden maaş alacağız. Bu sistem üzerinden bahsedilen sigorta olsun, yemek hakları olsun ve hastalık, kaza bela, tüm bunlar 2024'ten itibaren geçerli olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir de hesap yapmışlar arkadaşlar. Ortalama kazanç büyükşehir için paket sayısı 35 paket attığımız zaman günlük, bunu muhtemelen 0, 6, 0 ve 6 ay arası, yani yeni giren arkadaşlar için hesaplamışlar. Çünkü bu kadar düşük olmaz. 35 paket atan biri haftalık 13 lira. Aylık 26, 15 dönemde 26, aylıkta 52 bin lira gibi bir para alacak yeni giren arkadaşlar. Yani o bu kadar alıyorsa muhtemelen 12 artılar da <coughs> tahminim 60'ı rahat görürüz gibi geliyor. Yani 35 paket atarsak tabii 35 ve üstü atmamız lazım. Olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yine anlamadığınız ya da benden farklı yorumladığınız, ya burası bak böyle değil, bu şekilde dediğiniz durumlar varsa yorumlara yazarsınız. Birlikte kafa patlatırız. Şimdi herkese bol kazançlar, trafik kazasız, trafik cezasız. İyi günler dilerim arkadaşlar. İnşallah daha bol kazançlarımız olur. Gördüğümüz gibi, daha önce de söylediğim gibi Fiyuu kendini geliştiriyor. Evet, sıkıntıları vardı. Benim ilk girdiğim Fiyuu ile şu an girdiğim Fiyuu arasında uçurum var. Zamanla bunlar oturacak. Zamanla yeni bir firma olduğu için daha 7 yıllık bir firma arkadaşlar bu firma. Ve asıl faaliyetlerine, asıl Fiyuu ortaya çıkması, Fiyuu olarak tanınması, herkes tıklagelsin olarak biliyor da Fiyu'nun asıl kendini göstermesi son 3 yıldır oldu. Önümüzdeki yıllarda daha da gelişecek. Daha da kuryeyi üzmeyen, hem müşterisini hem restoranı hem kuryeyi gözeten hem şirketi gözeten güzel bir yapılanmaya doğru gidiyoruz. Sistemde kalan bir şekilde kazanır. Umarım diğer <clears throat> sıkıntıları da çözecekler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.